Eksik olan dişlerin oluşturduğu zararlar nelerdir? Sağlam dişler olmayan dişlerin görevini görür mü? Diş bozukluklarına yönelik uygulanan tedavi yöntemleri hangileridir? Ağız ve diş sağlığına yönelik dikkat çeken açıklamalarıyla uzman diş hekimi, ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Taha Özkan az sonra konuştukça da.
Uzman diş hekimi, ağız diş ve çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Taha Özkan stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Birkan Hocam hoş geldiniz. Bir an, Birkan, Mersin'den geliyorsunuz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Mersin'e sevgilerimizi gönderiyoruz.
Mersin'in, Evet. Teşekkür ederim. Mersin'in sıcak havasını getirdim size.
Evet.
Ne güzel. Efendim bugün eksik olan dişler sağlığımızı nasıl etkiliyor?
Evet.
Çekilmiş dişlerin oluşturduğu boşluklar için hangi tedavi olanakları mümkün? Konu başlığından bahsedeceğiz sizlerle.
Evet.
Öncelikle bu ağzımızdaki eksik olan dişler bize zarar veriyor mu hocam? Ve diğer dişler de o eksiklerin yerini görüyor mu? Bunlar nasıl birbirini tamamlıyor?
Çok güzel. Şöyle, öncelikle ağızdaki bütün dişlerin var olmasını eksiksiz olarak istiyoruz. Bir tane dişin görevini diğer dişlere yükleyemeyiz asla. Hı hı. Ağızdaki mekanik sindirim, yani ağızda başlayan mekanik sindirimin tam olarak yapılabilmesi için bütün dişlerin eksiksiz olarak ağızdaki pozisyonu koruması gerekiyor. Düşünün ki her gün ağızda bir yıkıcı deprem etkisinde on kilogramlık bir kuvvet, basma, ısırma kuvveti uygulanıyor. Ve ısırma kuvveti kişiden kişiye değişmekle beraber on kilogramdan dört yüz kırk iki kilograma kadar basma kuvveti uyguluyoruz. Bu ısırma esnası aslında yarım tona tekabül ediyor. Bu tür durumlarda, e, biz bütün dişlerin bu yükü eşit bir şekilde almasını istiyoruz. Ağızdaki eksik dişler, e, görevini tam yerine getirmediği zaman diğer dişlere getirtmek istiyorlar. Ancak biz her dişe kendi görevini yap diyoruz. Yani ön dişlere kesme görevini, köpek dişlerine koparma görevi, arka dişlere de öğütme görevini veriyoruz. Hatta ağızdaki birinci büyük azı dişiniz ağzınızın çiğneme etkinliğinin yüzde altmışını alıyor. Bir yüzde altmışını siz diğer dişlere dağıtırsanız dengesiz dağıtırsınız. Peki biz bu eksik dişler durumunda ağızdaki biyomekaniği, balansı, dengeyi nasıl ayarlıyoruz? Yani ne tür sorunlar çıkartabiliyoruz? Sorunuzun ilkine gelmiş olalım, ilk bölümüne gelmiş olalım. Şöyle ki dikkat ederseniz burada bir slaytımız var.
Evet. Evet.
Bu videomuza baktığınız zaman çekilmiş olan diş, bir tane diş, bakın birinci büyük azı diş çekildikten sonra yandaki dişlerde bazı hareketlenmeler oluşuyor.
Evet.
Hareketlenmelerden sonra, e, başa dönersek çok daha rahat olacak. Hareketlenmelerden sonra yandaki dişler o boşluğa doğru eğilmeye başlıyor.
Eğildikten sonra da yandaki komşu bakın hemen eğilme başlıyor.
Evet, evet, evet.
Biyomekanik tamamıyla değişiyor. Ardından çürümeler ve özellikle gizli çürümeler başlıyor. Şu diş eğildiği için şuradaki belki bir milimetrelik temassızlık bile bize o kadar bir çiğneme etkinliği kaybettiriyor ki. Bakın çok önemli aslına bakarsın. Ardından ne oluyor peki? Boşluğa doğru karşıt diş uzuyor ve bakın bir süre sonra diş eti hastalığı, çene kemik erimesi, diş tutan kemik eridikten sonra artık dişler sallanmaya başlıyor. Biz aslında bir tane diş eksikliği deyip geçtiğimiz zaman ağzın, dişin, çenenin ve çene ekleminin bütün biyomekaniğini değiştiriyoruz aslında.
Bunlar oluyor.
Bir tane daha videomuz var. Onunla da pekiştirirsek eğer, bakın şimdi birazdan arka dişlerin iki tanesini, dört tanesinin çekildiğini düşün. Hemen diş eti çekilmesi olacak. Altındaki kemik erimiş olacak aslında. Diş eti çekilmesi aynı zamanda kemik erimesi. Burada aslında diş eti çekilmesini çok küçüğe indirgiyor hastalarımız.
Evet.
Ancak asıl kemik erimesi sorunumuz var. Sonra boşluğa doğru doğanın kompansasyon mekanizması. Yani doğa, doğa boşluğu doldurmaya çalışıyor. Boşluğu doldururken sakat dolduruyor. Yani şöyle ki dişler artık kemikten salıverildiği için diş kökleri açığa çıkıyor. Karşı taraftaki diş etlerine kadar temas ediyor. Şimdi arka dişlerin görevi çiğnemeydi, öğütmeydi. E, öğütme diğer tarafta da sorun olduğu zaman biz şimdi ne yapacağız? Ön dişler neydi? Kesme koparmaydı. Ama şimdi biz ne yapıyoruz? Ön dişlere öğütme görevini verdirmiş. Yapamaz.
Doğru.
Ön dişlere alttan bakın darbeli gibi ön dişleri, alt ön dişler, üst ön dişlere itici kuvvet oluşturacak. Çene açılacak, dudak genişleyecek. Bakın burun tabanları, burun delikleri bir genişler bu harekette. Sonrasında diş etlerinin hastalığı başlar. Dişleri tutan kemikler bakın sallanmaya başlayacak şimdi. Dişler kendini bırakıyor. Peki biz tamamıyla ağzın, çenenin, yüzün, yüzün yumuşak doku anatomisini değiştiriyoruz aslına bakarsanız. Peki bunlarla mı sınırlı? Hayır. Dişlerin dışında diş, çene, kerime, kemik erimesi oluşurken aynı zamanda çene eklemi problemi de oluşturuyor. Yani diş, çene ve çene eklemi bir bütün aslına bakarsanız.
Evet, çene, mandibula kemiklerin hepsini etkiliyor.
Aynen öyle. Çene ekleminin de hasar aldığını düşünebilirsiniz bundan sonra.
Ta temporomandibular bölgeye kadar gidiyordur bu.
Kesinlikle tam kafa tabanına kadar gidiyor.
Evet. Evet.
Yani baş ağrısı, göz ağrısı, kulak ağrısı hepsini değiştiriyor hastalar. Kombin yapıyor.
O kadar önemli.
Bütün doktorları gezmeye başlıyorlar. Halbuki sorunlarınız burada yatıyor çoğunluğu. O nedenle hani çene eklem ağrılarından sonra bakın bu ağız temizlenemez.
Çok önemli.
Çiğneme etkinliğini tam yapan ağız biyomekaniği itibariyle çiğneme etkinliğini yapan kendi kendini temizler. Bakın dişler tam eksiksiz yerini aldığı zaman diliniz, dudağınız, yanağınız hepsi birbirini o kadar güzel temizler ki sizin fırçalamaya isteğiniz en aza indirgenir. Plak taş birikiminiz en az olur. Siz diş taşı temizliği parlatmaya belki ihtiyacınız kalmayacak. Yalnızca diş hekimine kontrole gideceksiniz. Bunu istemez misiniz?
Tabii herkesin istediği.
Yani ben de isterim açıkçası. Peki bu tür durumlarda Devam edelim. Üst solunum yolu enfeksiyonları kaynağıdır. Plak taş birikiyor ya, bakteri birikiyor ya, direkt bademcik iltihabı, faranjit, ondan sonra ses nodüllerinin enfeksiyonları. Devam edelim. Etkin çiğneme yapamayacaksınız. Mide bağırsak sistemini etkiliyorsunuz.
Tabii.
Gastrit, reflü, ülsere geçiyorsunuz.
Tabii, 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 tabii.
Ee, kalın bağırsaktaki konstipasyon dediğimiz kabızlığa geçiyorsunuz. Kalp iş yükünü artırıyorsunuz. Enfeksiyon odaklarından dolayı da kalpteki belki hani protetik kalp kapakçığı e, giyen kişiler, e, takılmış olan kişilerin hasarına geç. Aslına bakarsanız hem hayat standartınızı çok düşürüyor hem de ömrünüzü kısaltma üzerinde bir sistem kuruyor. Dolayısıyla bizim istediğimiz şey şu. Ağızdaki bütün dişlerin bir tane diş eksik olsa bile biyomekaniğini sağlamamız, ağızdaki diş çene kilitlenmesini çok iyi bir şekilde bir milimetre olsa bile bütün dişlerin sızdırmaz kapanışının sağlanması, yani şöyle gösterirsem eğer anahtar kilit şeklinde sağlanmasından sonra siz bu ağızda şöyle ki göstereyim, birbirine kenetlenmesi oluşması.
Evet.
Yani arka dişlerinizde kağıt bile e, e, ısırıp evet. onu kopartabilmeniz gerekiyor. Bunu da üç boyutlu anatomiyle yapabilirsiniz ki dişlerin şu üstündeki bütün olukların, çıkıntıların, girintilerin hepsinin bir faydası var. Temizlenebilirlik açısından, çiğneyebilirlik açısından, eşit yükü paylaştırabilme açısından. Dolayısıyla buyurun lütfen.
Çok önemli yani. Evet, çok önemli noktaya dikkat ettiniz. Yani buradaki dişin korumak önemli hocam. Ee, dişi çekmeden de kurtarabilmek de önemli anladığım kadarıyla. Böyle yani nelere yol açtığını çok güzel anlattınız. Burada ne yapılabilmeli? Dişi çekmek, çekmeden nasıl kurtarabiliriz? Yaklaşımınız nasıl? Buraya girersek ne yapmalıyız?
Şimdi
Neler izleyicilerimize tavsiye edersiniz?
bu e, konudan sonra elbette ki otomatik olarak bu konu çok güzel bir şekilde aklınıza geldi aslında. Şimdi bu anlamda şöyle bir şey düşünün. Ağızdaki dişlerin eksikliğini bir şekilde oluşmaması üzerine, yani koruyucu, önleyici hekimlik üzerine sistem kurmamız gerekiyor.
Evet.
Yani dünyada, Avrupa'da, Amerika'da bu standartize olmuştur. Yani aslında dişler çürümeden nasıl korunur?
Tabii.
Eğer çürüdüyse de nasıl devreye girilir? Veya çürüdü, kanal tedavisine kadar gitti, nasıl çekmeden kurtarılır? Hı. Şimdi bunların aslında o zaman bu durumda teker teker mekaniğini veya da mekanizmasını güzelce açıklayalım.
Tamam.
Şimdi şöyle ki, dişin orijinalini korumak aynı zamanda erken uyarı sistemi gibidir.
Evet.
İmplant cansızdır örneğin ama diş canlıdır. Soğuk hassasiyeti oldu, direkt size der ki ben erken uyarı, bir sorun var bende.
Hmm. Evet.
Beni çözer misin veya çözdürür müsün? Beni, beni hemen hekime götür der aslında.
Evet.
Evet.
Bundan sonra erken uyarının sistemi dışında bakın şu dişin etrafında bir çizgi görürsünüz. Bu ne biliyor musunuz? Amortisör aslında.
Hmm, araba amortisörü gibi.
Araba amortisörü gibi siz içerisinde yolcu, aynen süspansiyon, yolculuk yapın.
Süspansiyon.
Size bütün e, geçerken tümseyin üstünden çukurun size hissettirmesin. Dolayısıyla bakın dişlerin etrafındaki çene kemiğine kuvvet basma sırasında direkt böyle bir amortisör vazifesi görür ve ardından da o dişin kırılganlığı artar. Kaplamanın kırılganlığı azalır, pardon. Kaplamanın kırılganlığı azalır, dişin kırılganlığı.
E, dolgunun kırılganlığı azalır. Dolayısıyla yani aslında mekanizma bir bütün. Peki biz bu tür durumlarda çürük küçüklükten itibaren nasıl alınması, ele alınması gerekiyor? Çürük eğer küçükse e, yarık örtücü tedavisi dediğimiz bir tedavi var. E, o yarıkların, o küçük çürük başlangıçların üstü örtülür. Bakteriler temizlendikten sonra çürüğe aslında ilk koruyucu, önleyici tedaviler bunlarla başlar. Ardından eğer çürük biraz daha büyüdüyse artık dişler, bakın çürüğün düşünün şurada.
Evet.
Çürüğün artık temizlenip ardından anatomik dolgu, yani bakın şuradaki şu dişlerdeki üç boyutlu şekil var ya, bütün diş hekimleri bu eğitimi alır aslına bakarsanız ilk beş yıllık süre içerisinde, özellikle ilk iki yıl içerisinde. Üç boyutlu şekil anatomi demek var ya, neredeyse her şey demek.
Evet.
Yani etkin çiğneme demek, yiyecekler üstüne geldiği zaman kesme, koparma, öğütmeyi öttürmek demek aslına bakarsanız. Şimdi anatomik dolgudan sonra eğer ki çürük biraz daha büyükse, bu tür durumlarda da geldiğimiz bir konu var. Dişin eğer çürüğü eğer ki e, büyükse o tür durumlarda da çürük temizlendikten sonra dişin içerisinde mini vida yerleştiriliyor.
Hmm.
Vida.
İmplant, mini vida aynen. İmplant değil bu. Çene kemiğine içer ağrı, ağrı bu
Mini vida.
Hocam bunu ilk defa duydum ben.
hissedemezsiniz. Evet. Şimdi bakın bu mini vida dişlerin içerisine yerleştirilerek binanın kolonu gibi düşünün.
Hmm, güçlendirme.
Ha.
Evet, güçlendirme yapıyoruz.
Peki onu yerleştirmezsek ne olur? Sallanır mı?
Şimdi eğer bu kadar büyük bir dolguda dolgunun kırılma ihtimali olur.
Dolgu.
Diş etlerin sağlamlaştırıyoruz.
Sağlamlaştırıyoruz yani.
Siz istediğiniz e, bası hissini elde edebilin ve ısırma kuvvetiniz artsın. Bir de bunu etkin bir şekilde yapabilin diye.
Hmm.
Yani biz aslında anatomik dolgu ve mini vida yerleştirilmesi güçlendirme açı.
Bu ama ilk aşama değil değil mi? Üçüncü aşama mı dediniz?
Bu ikinci aşama diyebilirsiniz.
İkinci aşama dediniz.
Hatta koruyucu önleyiciden sonra üçüncü aşama diyebilirsiniz. Ardından mini vidanın üzerine dolgu yapıldığı zaman burada üç boyutlu şekilli verildiği zaman üç boyutlu anatomik dolgu haline gelmiş oluyor. Dolayısıyla yine bir kurtarma işlemlerinden bir tanesi. Biraz daha devam edersek kanal tedavisine geçeceğiz.
Evet.
Yani diş artık çürükleri belirli bir aşamaya geldi ve içerisindeki sinir damar paketini etkiledi.
Sinirleri alacağız.
İltihaba sürükledi. Burada bir videomuz var, oynatabilirsek seviniriz. Şimdi çürükler eğer ki biraz daha ilerlerse, bakın ilerliyor ve içindeki pulpa dediğimiz damar sinir paketini enfekte etti.
Hı, sinire geldi.
Ardından biraz daha ilerlerse dişin kök ucunda iltihap oluşturuyor. Bakın oluşmaya başladı aslında.
Evet.
Hemen ardından biz buna kanal tedavisi yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Kanal tedavisi ve üzerine kanal dolgusu, bakın apsesi oluşmuş hastanın, dişin kökünde iltihap var, çene kemiğine ulaşmış.
Hmm.
Kanal tedavisi gördükten sonra içerisi yıkanıp bütün sinirlerden arındırıldıktan sonra kanal dolgusu ve sonrasında da anatomik dolgusu haline getirilmiş oluyor. Bu da bir diğer aşama. Peki şimdi kritik soruya geliyoruz. Genelde kanal tedavisi olur.
Hı.
Ee, yani biz yapabileceğimiz yapıldı, çekim, çekim yaptırmak zorundayım derler hasta.
Son nokta çekim.
Ha evet.
Çekimden önce bir çıkış noktası var mı?
İşte beş tane noktayı onu açıklıyorum aslında.
Evet.
Şimdi gelelim ki çekimden önce yapılması gereken dişleri kurtarma.
Bunu ben bilmiyorum. Hocam nasıl güzel anlatıyorsunuz. Devam.
Eyvallah.
Vallahi müthiş hazırlamışsınız.
Müthiş. Kendimi şeyde hissettim üniversitede.
Şimdi sizler için çizildi. Eyvallah. Şimdi üniversite nosyonu da olunca tabii birleşiyor herhalde.
Evet.
Diş kurtarma yöntemlerinden birincisine geçiyoruz. Dişin kökün ucunda, bakın bu sağlam diş. Kökü var, kendisi var, etrafında diş eti var ve kemiği var. Ondan sonra diş çürüdü ve kökün ucunda iltihabi doku oluştu diye düşünün. Ardından kanal tedavisi yapıldı. Hani dedim ya, kanal tedavisinden sonra kurtarma başlayacak.
Evet.
Kanal tedavisi yapıldı, kanal dolgusu yapıldı. Dişin içerisinde kanal dolumu da yapıldıktan sonra kist tek kalıyor orada.
Evet.
Kiste de nokta atışı operasyon.
Hmm.
Jöh gibi, pöh gibi. Yani e, diş etinden yapılan bir operasyon, kök ucuna kiste ulaşılan bir operasyon ve kök ucuyla bakın diş e, kök ucu aynı zamanda kistin alındığı ve geri kalan kısmının da iyileşmeye bırakıldığı, kemikle dolduğu ve diş etinin de iyileştiği bir operasyon.
Evet.
yüzde altmış başarı şansı. Yani güzel bir başarı şansı aslına bakarsanız. Dolayısıyla dişi çekmeden kurtarmanın yöntemlerinden bir tanesi. Bir diğerine gelelim. Reimplantasyon diye bir operasyon tipi var. Bunu da muhtemelen iyi ki duy-, ilk, ilk defa duydum diyeceksiniz. Dişin kökün ucu kistli. Kanal tedavisi yapıldı, dolgu yapıldı, anatomik dolgusu. Sonrasında dişin kökün ucunda kist var. Bu kist iltihaplı durumlar veya da ağrılı durumlar da olabilir. Bu diş çekilir. Kök ucundaki kistle veya iltihapla birlikte alınır.
Evet.
Sonra yerine yerleştirilir. Dolayısıyla bu da yine e, ana doğal dişi korumaya yönelik diş kurtarma operasyonlarından bir tane aslında. Diş çek, kistini temizle, iltihabını temizle, ondan sonra geri yerine yerleştir. Üç, diğer bir e, slayta geçecek olursak bu da e, hangi slaytımız geliyor ona bir bakalım aslında.
Süremiz azaldı hızlıca.
Evet, reimplantasyon bu arada yüzde seksen başarı şansına sahip.
Evet.
Hemiseksiyon dediğimiz bir operasyon var. Bu da iki tane kökün, e, bir tane kisti olan iltihaplı kökünün alınıp diğer kökün ve üstüne de yeni kaplama yapılması sistemini kuruyor aslında. Bu da bir diş kurtarma operasyonudur. Dolayısıyla tek diş, şey tek diş, iki kök, bir hastalıklı kök, bir sağlam kök, o sağlam kökü koruma ve üzerine de kaplama yapma üzerine bir sistem. Hemen devam edelim. Bunun da yüzde doksanın üzerinde koruyuculuğu var ve başarısı
Kurtarıyor.
Müthiş hocam.
var.
Aslında o kadar güzel akıcı anlattınız ki ben müthiş keyif aldım ama diğer bölümlerde devam edelim mi?
Evet, gerçekten ya öyle güzel anlatıyorsunuz.
Evet, yani o kadar biz böyle, evet.
Bunları siz hazırladınız herhalde, değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle evet.
İyi ki geldiniz. Devamı gelecek sevgili izleyiciler. Müthiş bilgiler.
Tamam.
Mersin'den değerli profesörümüz. Evet.
Çok teşekkür ederim ben de. Gayet iyi bir hem dinleyici hem de sorularınızla müthiş bir katkıda bulundunuz. Görüşürüz tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar geldiğinizde devam edecek konularımız zaten.
Devam edeceğiz.
Biz